Teşekkürler. Altı sayısı karlı dağın zirvesine sürüklendi. Nerede olabilir ki? Kar kümesinin altında. Hadi kazıp çıkaralım.
Kar yığınına dokun.
Altı sayısı donuyor. Ona kuru kıyafetler besle. İşte böyle. Altı sayısını yıka. Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Harika gidiyorsun. Altı sayısını ütüle. Hazır. Altı sayısını yerine koy. Teşekkürler. Yedi sayısı iyi kalpli cadının evinin üstüne düştü. Ne yazık ki kendisi evde değil ve kapı kilitli. Sayının dışarı çıkmasına yardım et. Her kilidin anahtarını bul. Güzel. Yedi sayısını yıka. Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İşte böyle. Yedi sayısını ütüle. Güzel. Yedi sayısını yerine koy. Teşekkürler. Sekiz sayısı dumanı üstüne tutan bir yanardağa çarptı. Oo, çok sıcak. Köprüyü geçmesine yardımcı ol. Köprü çok eski. Bazı tuğlalar kırılmış. Tuğlalara tıklayarak güvenli bir yol bul. Böyle devam et. Sekiz sayısını yıka. Önce sabunu köpürt.
Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İyi. Sekiz sayısını ütüle. Güzel.